Gasmek Mutfağı'ndan merhabalar. Bugün sizler için tantuni hazırlayacağız. Tantunimiz için e, kuşbaşı şeklinde doğradığımız tavuklarımızı e, sirke ve biraz suyla birlikte e, kaynatıyoruz ve pişiriyoruz. Suyunu çektikten sonra üzerine sıvı yağ ekleyeceğiz. Tavuğumuz suyunu çekerken biz bu arada soğanımızı, maydanozumuzu ve domatesimizi hazırlayacağız. E, kuru soğanlarımızı piyazlık şekilde doğruyorum ve sumak ve tuzla karıştıracağım. Evet, şimdi sumakla karıştırıyorum piyazlık doğradığım soğanlarımı. Bu iç salatasının harcı için. Bu arada tavuğum suyunu çekti, sirkesiyle suyunu. Biraz yağını bol ilave edeceğim. Çünkü ekmeğe bandıracağımız için. Şimdi tavuğuma biraz kırmızı pul biber ekliyorum. Toz biber de kullanabilirsiniz. Biraz da kimyon ilave edeceğim. Evet, kırmızı biberimizi ilave ettik. Kimyonumuzu da ilave edip karıştırıyoruz ve biraz pişmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi tantunimizi servis edeceğiz. Gördüğünüz gibi ekmeğimizi biraz yağlıyoruz. Çocuklar çok seviyor biliyorsunuz. Hazır almak yerine evde de pratik bir şekilde hemen hazırlayabilirsiniz. Şöyle. Evet. Domateslerini de ekliyorum. Ve tantunimiz servise hazır. Afiyet olsun.